Herkesi birlikte işleten bir süreç. Hayatın kendisi intizarla birlikte aslında kolaylaşıyor. Nasıl mı derseniz, çünkü hayat iptila olduğu için intizar hayatın gerçeğini hep bize okutuyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Ölümü de hayatı da yaratan Allah Azze ve Celle. Dedi ki لِيَبْلُوَكُمْ, sizi sınamak için. Bu nasıl bir süreçte olacak? Hayat dediğimiz bir süreçte olacak. O zaman hayat dediğimiz süreç iptila ile geçecekse bunun iyi günü var, kötü günü var. Sıkıntısı var, hastalığı var. Bunların hepsinin ucunda güzel bir son varsa bu süreci insan rahat geçirir. Ama sonda güzel bir son yok ise hayattaki bütün sıkıntılar daha bir ağırlaşır, üzerimize yükü biner. Bu yöntemi biz hep kullanıyoruz. Çocuk hastaya, hastaneye yatıyor yahut bir dost hastaneye yatıyor. Onunla telefonda konuşurken bile Allah şifa versin diyoruz. Daha ne güzel günlerde beraber olacağız. Hele sen bir oradan çık bakalım, hele bir çık. Şöyle pikniğe gideceğiz, şöyle yerler gezeceğiz diye ileriye dair bahsettiğimiz güzel ümitlerin çocuğa bile sen yavrum sabret, şu alçın bir çıksın, alçın çıkınca, hastaneden çıkınca nereleri gezeceğiz, ne güzel şeyler yapacağız diye onlardan bahsederek o esnadaki intizarın, o bekleyiş sürecinin ona kolay gelmesini sağlıyoruz. Hayat bir iptila olduğuna göre intizar sona dair, sona dair güzelliğin bekleyişi hayata bir adeta katalizör gibi, hani süreci kolaylaştıran, işleyişini rahatlatan bir düşünce olarak girer. O bakımdan müminler hep hayatı bu motivasyonla yaşarlar. Zorlukları hep bu motivasyonla aşarlar ve hayattaki bütün temel kodları bu anlamlı kılar. Diğer türlü bakmışsın adam hayattaki zorluklar üzerinden Cenab-ı Hakk'a isyan üretiyor. Niye böyle zorluklar var? Niye böyle sıkıntılar var? Niye kötülük var diyor. Birileri niye kötü şeyler yapıyor? Niye başımıza musallat oluyor? Belki ülkeye musallat oluyor. Öteki yerde kıtlık çıkıyor, açlıkla insanlar uğraşıyor. Beri tarafta iman edenlerle birileri didişiyor. Hayatın içerisindeki iptilaya dönüşen, sınava dönüşen ve bizce kötü karşılanan sevimsiz şeyler bunlar. Ama eğer hayat iptila olarak anlaşılmadıysa ve iptilanın dişini sık, güzel son seni bekliyor şeklinde bir intizar üzere bekleyişe dönüşmemiş ise, hep burada kalacaklar açısından kötü geçen her gün onun açısından büyük bir bedbahtlıktır. Kötü geçen her gün onun açısından büyük bir kayıptır. Hele ileriye dönük projeksiyon yapamıyor, mutlu günleri, hoş ve güzel geçireceği günleri artık daha fazla hissedemiyorsa, otuzlu kırklı yaşları devirdiyse artık eskisi kadar genç olamayacak, eskisi kadar hayattan zevk alamayacaksa, yol bir makas gibi önüne daralıyorsa, sona dair düşünceyi Allah Azze ve Celle'nin bir vaadi olarak istemeyen bir kimse açısından bu intizar süreci çatır çatır onun ruhunu örselemeye başlar. Biz seküler okuyanların hayatı bu adım adım, saat saat, gün gün, hafta hafta nasıl yürüttüklerini hiç bilmiyoruz. Bilmek de istemeyiz. Çünkü hayatın boşluklarını dolduracakları ufak ufak şeylerle mutlu edebilmeye çalışıyorlar. Sona dair hiçbir şeyleri ve beklentileri olmayan kimseler. Halbuki Hazreti Sümeyye'yi düşünün. İşkence altında bulunduğu süreçte sona dair düşünce o bütün zorlukları onun nazarında kolay kıldı. Bir yanda eşi, bir yanda kocası ve en ağır kötülüğe maruz bırakılıyor. Kendisine, bedenine müdahale ediliyor, onuruna müdahale ediliyor, evladı işkence ediliyor, kocası işkence ediliyor. Bu kadar kötülüğün kendisine maruz kalmışken Allah Azze ve Celle'ye isyan etmiyor. Ya Rabbi sen varsan bana bunlar bunu nasıl yapıyorlar demiyor. Çünkü sürecin bir iptila süreci olduğunu satın almış ve intizara tutunmuş. Bunu sabırla zamanı yürütüyor. Mümin intizarı sabırla yaşıyor. Bekleyiş eğer ucunda bir şey olmasa ona sabır da denmezdi. Çünkü neyin sabrını yapıyorsunuz? Dolayısıyla müminin intizarı sabır olarak ilerliyor. Kafirin intizarı o da aynı süreci geçiriyor. Fakat o ayağını sürüten bir kimse gibi, zaman ilerlemesin isteyen bir kimse gibi, burada hep kalsın isteyen bir kimse gibi, hep yolculukta olsun diye. Bazısı vardı, bir tanesine trende karşılaşmıştım. Adam trende yaşıyormuş. E tren durduğunda garda kalıyorum dedi. Yola çıktığında da ben hep trendeyim. Orada kendince bir şeyler yapıyor. Herkes yolcu ama o hancı gibi. O orada kalıyor. Bu dünya hayatının bir vuslata açıldığı, bir fethe, bir sonuca açıldığı düşüncesi her türlü sınav zorluğunu da kolaylaştırırken sona dair düşünceyi kararttığınızda, ümidi ortadan kaldırdığınızda sürecin içerisinde kendisi başlı başına bir azap olur.
O yüzden derler ki intizar aslında fercin kendisidir. Yani beklediğiniz vuslatın kendisidir intizar. Çünkü sonu, o bekleyişiniz, sona dair o iyi ümidiniz ve özleminiz sürecin zorluğunu kolay kılar. Firavun sihirbazları katletmeyi hükme bağladı. Ben size öyle işkence yapacağım. لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ. El ve ayaklarınızı çaprazlama kesik kesik böyle keseceğim ve sizi çarmıha gereceğim. Öyle kolay ölmeyeceksiniz dedi. وَلَتَعْلَمُنَّ اَيُّنَا اَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى. Bileceksiniz. Kimmiş daha uzun azap eden, kimmiş daha şiddetli azap eden. Kendisini Allah'la yarıştırıyor. Cenab-ı Hakk'ın azabı bitmez tükenmez. Ve şiddetli ya, ben daha şiddetlisini yapacağım. Göreceksiniz daha kalıcı olan azap kimin azabıymış öğreneceksiniz dedi. Şimdi böyle bir hükme maruz kalmış, yeni iman etmiş sihirbazlar ne ile bu süreci yaşamayı, geçirebilmeyi, atlatabilmeyi ümit ediyorlar? Bir, dediler ki inna ila rabbina munkalibun. Biz Rabbimize dönmekteyiz. Her halükarda dönmekteyiz. Yani bugün sen bizi katledip öldüreceksin, öleceğiz. Ama sen bizi bugün katletmeyip öldürmesen de yine öleceğiz. Yani olacak olan bir şey olacak zaten. Bizim açımızdan hayatta sürekli kalma diye bir şey zaten yoktu. Er geç sona erecekti ve sen bunu sona erdireceksin. İnna ila rabbina munkalibun. Ama biz inna natma'u en yaghfira lana rabbuna hatayana. Bizim Rabbimizden bir ümidimiz var. Cenab-ı Hak'tan mağfiret ümit ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin vaadine dair düşüncelerini dile getirdiler. Bizi işkencelerle yok edeceksin ama biz Rabbimize döneceğiz. Bize cenneti vaat eden, bize sonsuz mutluluğu vaat eden Allah Azze ve Celle'ye dönüşteyiz. Dolayısıyla süreci o beklentinin ümidiyle biz geçirmeyi ve Rabbimizin bize sebat nasip etmesini, kararlılık nasip etmesini diliyoruz. Sona dair iyi düşüncenin beklentisi, kötülüğü bile üstelik kendisine yaşatılan bu kötülüğü. Kaldı ki bu kötülüğü Allah Azze ve Celle uğrunda yaşıyor. Yine de hayatı iptila olarak satın aldıysanız şayet, yani bunun bir sınanma süreci olduğunu baştan bildiyseniz şayet, o andan itibaren yaptığınız tek şey zamanı saymak, zamanı geçirmekten ibaret oluyor. Ve bu zamanı bolca sınav içerisinde ameli salih, iyi salih ve güzel davranışlarla doldurmaktan ibaret oluyor.